Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf matematik kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. İkinci test yönlü açılarla ilgili ilk soruyla başlayalım. Yukarıda verilen AOB yönlü açısı için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Başlangıç kenarı OA'dır. Evet arkadaşlar bakın okun çıktığı yer OA doğrusu. OB'ye doğru gidiyor. OB'de bitim kenarı, hatta direkt 3'e de doğru diyelim. Saatin yönünde olduğu için negatif yönlüdür, pozitif yönlüdür diyemeyiz. Cevap 1 ve 3 arkadaşlar. Cevap D. İkinci soruyla devam edelim. A açısı 56 derece 18 dakika 23 saniye ve B açısı 31 derece 41 dakika 51 saniyedir. Buna göre verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Birinci eşitlik A ve B'nin toplamının 88 derece 14 saniye olduğunu söylüyor. Toplayalım arkadaşlar. 51 ile 23 toplayın 74. 60'tan kalan kaç? 14. Elde var 1 dakika. 14 saniye. 1 dakika elde var. 18 artı 1 19. 41 daha 60. Haliyle 0 dakika. 1 elde 56, 1 elde 57. 31 daha 88 arkadaşlar. 88 derece. Evet, 88 derece 14 saniye dakika yazmamış ama doğru. 0 önemli değil. A'dan B çıktığında 32 saniye kalır diyor. Oradan başlayalım arkadaşlar. 23'ten 51'i çıkardığımızda çıkmıyor. Soldan 1 dakikadan 60 saniye alacağız. 83 saniyeden 51'i çıkardığımızda 31 saniye kalır. Devam etmemize gerek yok. Bakın arkadaşlar. 31 olması lazım. Burada 32 demiş. Bu yanlış. B açısının iki katını vermiş. B açısının iki katını almaya çalışalım arkadaşlar. 51'in iki katı 102. 102'nin 60'tan kalan 42. Elde var 1. 41'in iki katı bunun dakikanın yani 82. Bir de elde vardı 83. 60'tan kalan 23. Burada 22 demiş. Devam etmemize gerek yok. Bu da yanlış arkadaşlar. Bu durumda cevap yalnız bir A. Üçüncü soruyla devam edelim. Esas ölçüsü 140 derece olan birbirinden farklı negatif en büyük iki açının toplamı kaç derecedir? Evet arkadaşlar, 360 çıkardığımız zaman ilk negatif sayımızı buluyoruz. En büyük sayımızı. Sayılardan biri haliyle 140 eksi 360. Diğeri de 140 eksi 2 çarpı 360. İlki eksi 220. Bu eksi 580. Bunları topladığımızda da eksi 800 dereceyi buluruz arkadaşlar. Cevap C. Dördüncü soruyla devam edelim.
Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, 1 ile başlayalım. 3 dakikalık açının ölçüsü 1 bölü 20 derecedir. Arkadaşlar 60 dakika 1 derece ise 3 dakika kaç derecedir? Bu 20'de birine düştüyse bu da 20'de birine, yani 1 bölü 20'dir. Doğru. 1200 saniyelik açının ölçüsü pi bölü 540 radyandır. İkisini de dereceye çevirelim. Pardon. 1200 bölü 3600. Çünkü 1 derece 3600 saniye. Pi yerine de 180 yazalım arkadaşlar. 180 bölü 540. Bu bunun 3 katıysa 540 da 183 katı. Bu da doğru. 1 saatlik açının ölçüsü pi radyandır. 1 saatlik açı 1 derecelik açıdır. 1 derecelik açı da pi bölü 180'dir arkadaşlar. Pi bölü 180 radyandır. Bu yanlış. Bu sebeple 1 ve 2 C diyoruz arkadaşlar. 5. soruyla devam edelim. Şekilde O1 ve O2 merkezli çemberler verilmiştir. O1 ve O2 merkezli çemberle ilgili verilen değerlere göre alfa artı teta kaç radyandır? Arkadaşlar alfanın kaç radyan olduğunu bulmak için yayın uzunluğunu yarıçapa böleceğiz. 15 pi bölü 20 burası. Burası da 12 pi bölü 9. Bunları toplayalım arkadaşlar. Sadeleştirerek toplayalım. Burası 3, 4. Burası 4, 3. Evet. 3 bölü 4 ile 4 bölü 3 toplayalım. Pi ile çarpacağız en son. Burasını 3 ile, bunu da 4 ile genişletiyoruz. 9 artı 16, 25 bölü 12 pi arkadaşlar. Cevap E. 6. soruyla devam edelim. 75 derece 25 dakika 40 saniyelik açının tümlerinin ölçüsü x ve bütünlerinin ölçüsü y'dir. Buna göre y eksi 3x aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar y ve x'in değerini bulmadan verilen açının ölçüleriyle ifade etmeye çalışalım istenen ifadeyi. Burası a ise tümlerin ölçüsü x 90 eksi a olur. Bütünlerin ölçüsü y de 180 eksi a olur. Bize sorulan y eksi 3x. Şimdi y 180 eksi 3a demiştik. Bundan 3 tane 90 eksi a'yı çıkaralım. Ne olur? Burası 270 artı 3a olur arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Eksi 270 artı 3a olur. Bu da 2a eksi 90 derecedir arkadaşlar. Şimdi 2a'yı oluşturalım. 75 derece 25 dakika ve 40 saniyenin iki katını nasıl oluştururuz? Çarpı 2 yapacağız. 40 ile 2'yi çarptık 80. 60'tan kalanı 20. Elde var 1.
25 ile 2'yi çarptık 50. Bir de elde vardı 51. 75 ile de 2'yi çarptık 150. Burada eksi 90 vardı arkadaşlar. Buradan 90'ı çıkardığımızda 150'den 90 çıkar. 60 kalır. 60 derece 51 dakika 20 saniye. O da bakıyorum E seçeneği arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. 12 kabininin her biri aralarındaki açılar eş olacak biçimde merkeze eşit uzaklıktaki kollarla bağlı olan dönme dolabının ilk konumu şekilde modellenmiştir. Bu dönme dolap negatif yönde 1320, pozitif yönde 750 derece döndükten sonra duruyor. Buna göre dönme dolap durduğunda siyah renkli kabinin konumu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar negatif yönde eksi yani 1320 var. Şuraya yazalım. Bir dakika. Şuraya 1320 yazalım. Sonra pozitif yönde 750 var. Bunları taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar eksi 570'i buluruz. Peki eksi 570'in esas ölçüsünü bulursak ne yapmamız lazım? 570'ten büyük 360'ın en küçük katı 720. 720'yi eklediğimizde artı 150 dereceyi bulduk arkadaşlar pozitif yönde. Pozitif yönde. Pozitif yönde ne demek? Saatin tersi yönünde. Sonuç olarak bu tarafa doğru bakacağız. Şimdi 12 kabin varsa her bir kabin 360 12'ye bölelim. 30 derecelik bir açıya sahip. 150 derecelik bir hareket bu siyah renkli kabini 5 tane pozitif yönde ilerletmesi lazım. 150 bölü 30'dan arkadaşlar. 150 bölü 30 5 olduğu için 5 tane ilerlemesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada olması lazım arkadaşlar. O da B şıkkı. Evet. Sonraki soruyla devam edelim. Alfa ve beta esas ölçüleri x olan farklı iki açı ölçüsü ve alfa artı beta pi bölü 6 radyandır. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar pi 180 olduğu için pi bölü 6 radyan 30 derecedir. Şimdi alfa artı beta 30 derece ise esas ölçüleri de x'ti. 2x eşittir 30'u çözelim arkadaşlar öncelikle. X eşittir 15. Şıklar da yok. O zaman 360 ekleyelim buna. 390. Buradan x eşittir 195 çıkar arkadaşlar. Yani şıklardan da gidebilirsiniz arkadaşlar benzer soruda. Cevap E. 9. soruyla devam edelim.
Eksi 300 derece ile 1040 derece arasında esas ölçüsü 100 derece olan kaç açı vardır? Şimdi arkadaşlar bakın. Esas ölçüsü 100 ne demek? Ben bu ölçüden 100 çıkardığım zaman, yani herhangi bir açıdan 100 çıkardığım zaman esas ölçüsü 100 olan herhangi bir açıdan, yani mesela 100 ve 460'ı düşünün. Bunların ikisinin de esas ölçüsü 100. Niye? 460'ı 360'a böldüğünde kalan 100. Yani ben bunlardan 100 çıkardığım zaman bakın her zaman 360'a bölünüyorlar. Sonuç olarak ne yapabilirim? Eşitsizliğin bütün terimlerinden 100'ü çıkarırım. Eksi 400 küçüktür alfa küçüktür. Alfadan da 100 çıkarabilirsiniz ama fark etmez arkadaşlar. Biz sol ve sağ tarafta ilgileniyoruz şu anda. 940. Hepsini 360'a bölelim. Burası eksi 1 küsur değer. Alfa. Bu da 2'den biraz büyük bir değer. Sonuç olarak ne alabilir alfa? 360'a bölünmüş halleri. Eksi 1 olabilir, 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir. 4 tane açı var diyoruz arkadaşlar. Cevap C. 10. soruyla devam edelim. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? 13 pi radyanlık açının esas ölçüsü pi radyandır. Arkadaşlar 13'ü 13 pi'yi 2'ye böldüğünüzde kalan 1 olduğu için evet pi radyandır diyoruz. Her zaman 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Bu doğru. Eksi pi bölü 2. Şimdi onu bölmek eksi 1 bölü 2, 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar işte eksi 1 olur. Eksi 2 pi çıkardığımızda 3 pi bölü 2 olur ama daha kolay yöntem şu olabilir arkadaşlar. Eksi pi bölü 2'den büyük 2 pi ve 2 pi'nin pozitif katları olan ne var? İlk açı 2 pi'nin kendisi var. Bu açıya 2 pi eklediğimizde de 3 pi bölü 2 yapar. Bu da doğru arkadaşlar. 7 pi bölü 2. Şimdi 7 pi bölü 2 de 4 pi bölü 2, 2 pi demek zaten. Yanına 3 pi bölü 2 ekliyoruz. 2 pi bölü, yani 7 pi bölü 2'nin 2 pi'ye bölümünden kalan bu oluyor o zaman arkadaşlar. 3 pi bölü 2. Burada pi bölü 2 demiş. Yanlış. 210 derecelik açı eksi 7 pi bölü 6 radyana eşittir. Hayır. Yani her zaman pozitif radyana eşittir açılar arkadaşlar. Pozitif açılar. Ama hani pozitif olduğunda nasıl bulurduk? 210 çarpı pi bölü 180 ile. 30'la sadeleştirelim. 7 pi bölü 6 arkadaşlar. Bu da yanlış. O zaman ne diyoruz? 3 ve 4 E şıkkı. Evet. 11. soruyla devam edelim.
ABC dik üçgeninde AB AC'ye dik ve ACB'nin ölçüsü eksi 11 pi bölü 6 radyan olan yönlü açının esas ölçüsüne eşittir. Buna göre aşağıda verilen yönlü açı ölçülerinden hangisinin esas ölçüsü ABC açısına eşittir? Şimdi arkadaşlar bir önceki soruda olduğu gibi ister radyandan ister dereceden gidebilirsiniz. Bir öncekinde radyandan gittik. Şimdi dereceye çevirelim. Pi bölü 6 arkadaşlar pi 180 olduğu için 30. Eksi 11 ile 30 çarptığınızda burası eksi 330 derece. Eksi 330 derecenin esas ölçüsü nedir? 360 ekleyin arkadaşlar 30. Pozitifi bulduğunuzda duracaksınız. Tabii çok büyük negatif bir sayı olduğunda çok küçük negatif bir sayı. Tek tek 360 eklemek zor olur. O yüzden bölme işlemiyle devam edin arkadaşlar. Bu biraz daha kısa bir yöntem. 360 ekledik. Esas ölçü ne oldu? 30 derece. Şimdi ABC dik üçgeninde AB kenarı AC'ye dikse ortak olan kenar A, yani ortak olan köşe A dik açıdır. Burası 90 derece A açısı. C'yi bulduk 30. O zaman B açısı 60 oluyor. Pi 180 olduğu için 60 arkadaşlar. Bu sefer de radyandan gidelim arkadaşlar esas ölçüde. 60 pi bölü 3 radyandır. Şimdi esas ölçüsü pi bölü 3 radyan olan bir açı arıyoruz. 2 pi ekleyebilirsiniz arkadaşlar bir deneme. Bakın. 2 pi çıkardığınız zaman eksi 5 pi bölü 3 olur. Bir kere de ekleyelim. Şıklarda yok. Pi bölü 3'e 2 pi ekleyin arkadaşlar. 7 pi bölü 3. O var şıklarda arkadaşlar. Cevap E. Son soruyla devam edelim. Yarıçapının uzunluğu 50 metre olan bir dairesel pistte A noktasından negatif yönde hareket eden bir bisikletli 820 pi metre yol aldıktan sonra B noktasında duruyor. Buna göre A noktası ile B noktası arasındaki yayı gören merkez açının ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar şöyle bakalım olaya. 2 pi r çevre yarıçap 50, demek ki çevresi 100 pi'ymiş buranın. Bu pistin. Şimdi 820 metre yol aldığına göre 8 defa tam tur atmış. 20 pi bir fazlalık var. O zaman burası 20 pi. Bu açının kaç radyan olduğunu soruyorsa arkadaşlar doğrudan bu 20 pi'yi yarıçapa böleceğiz arkadaşlar. Onlar sadeleşti. 2 pi bölü 5 olur cevap. Cevap D. Evet arkadaşlar, son soruyu da çözmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.